Selam herkese, hepiniz yeni videoya, yeni bölüme ve yeni farma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım video izlerken keyifli zamanlar, güzel vakitler geçirebilirsiniz. Ben şimdi hatırlıyorsanız dünkü videodan sonra yine sürgün farmına bıraktım ama bugünkü farmımız farklı bölgede olacak. Sizler zaten yorumlara yazdınız ne istediğinizi dün ben sizlere sormuştum. Bugün farmımız orada olacak ama dün Wayne'imizin süresi boşa gitmesin diye ben sürgün mağarasına bıraktım. Şöyle on iki on üç on iki on üç saatten beri A F K farmı yapıyor Wayne'imiz. Şöyle üç envanteri size göstereyim. Güzel bir sürü ortalama silahımız var. Umarım buradan güzel bir ortalama yakalamayı başarabiliriz. Hiçbirine bakmadım. Pot bittiği için karakter ölmüş. Sadece şehirden başlattım. Şunu da bir öldürelim. Nerede lan bu? Ne yapıyoruz lan? Deliler. Şunları bir öldürelim arkadaşlar. Ben bu arada silah fişimiz de bitmiş. Şöyle bakalım. on hayvan. Güzel başlangıç güzel oldu. Burada başka bir şeyimiz şunlar var. dört şeytan var bunda. İlk bir cennetlere bakalım beraber. Şöyle cennetlerimizde güzel bir efsun, yarı insan üç var. on beş tane kutsama kalı çıkmış. Bunda bir şey yok. beş yüz E P. Bunlar boş. Şöyle hızlısından geçtik. iki E P absorbe, dört rüzgar, beş kritik, beş kritik. Bunlarda da bir şey yok arkadaşlar. Tamam, beraber yetmiş beşlik ortalama silahımıza bakalım. Belki güzel bir ortalama yakalarız. Çöp. on sekiz ortalama, on yedi, on üç, sekiz beceri, üç ortalama, on ortalama, beş ortalama, dört ortalama, yirmi ortalama, beş ortalama, yirmi ortalama, on dokuz ortalama, altı ortalama, dört beceri, yirmi artı ortalama, üç ortalama. Bunlara baktık. Uff, kırk bir ortalama be. Ulan. Ya, işte bu be. Bu be. kırk bir ortalama be, adamsın lan. Haydi bir tane çelik versin. Ha şey ve havalı çelik ay versin. Oğlum çok iyi oldu lan. Hiç beklemiyordum, ümidim yoktu. Gene bir anda geldi. dokuz ortalama, on üç ortalama, üç ortalama, iki ortalama, bir ortalama, dört beceri, yedi beceri, yedi ortalama, sekiz ortalama, on dört ortalama, yirmi iki ortalama. Bu da altı ortalama. Başka var mı bakmadığımız? Yok. Mavi şebnem de gitti. kırk bir ortalama be. Adam adam. Çok güzel başlangıç yaptık vallahi videoya. Şöyle bitkilerimizde beş yüz tane şeftali çiçeği, şöyle beş yüz tane leyla'mız var. Alp gülümüz az düşmüş, iki yüzü burada var. Başka alp gülümüz de yok sanırsam. Aynen. Alp gülünü çünkü ayırmamışım. Kafama tüküreyim. Yani çiçeğini ayıramadık. Sağlık olsun, hiç sorun değil. kırk bir ortalama çok iyi oldu, çok güzel oldu. Pazarımızda da şöyle kırk üç emlik bir satış olmuş dünden bugüne kadar. Bunlar kalsın, hiç ellemeyelim. Şimdi bir şu kırk bir ortalamanın bakalım ortalaması ne kadar para ediyormuş artı dokuzları. Hemen geleceğim. Evet canlar, hemen şöyle bir köye inmeden de sizlere çok kısa bir açıklama yapacağım. Şimdi bu videoyu dün attık mesela. Bu videoya şu anda yorum olarak çekilişe katılmak için yazan arkadaşlar var. Onlar çekilişe katılacak, merak etmeyin ama çekilişe katılmak isteyen varsa devam ediyor hala. Şu videoda arkadaşlar sonunda açıklamayı yapıyorum. Sadece yorum atarak katılabilirsiniz bu arada, bilginiz olsun. Hani abone ve like istemiyorum.
Ama tabii ki de abone olursanız ve like atarsanız da beni desteklemiş olursunuz, de, olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Hemen videoya devam edelim. Şöyle yirmi dört tane cennet gözü bileziğimiz var. Dün basmıştık, dokuz olmadı. Ha, pet varmış. Tamam, bir şunları artı yedi yapayım arkadaşlar. Bakalım kaç tane geçecek. Allah razı olsun ya. Şöyle dört tane artı altı verdi yani. Ben dedim hiç vermeyecek dedim. Ana ne yok lan. Tamam, şunu hemen alıp geleyim. Geldik bakalım artı yedi alabilecek miyiz? Güzel, birde bir. Bu yanar. ikide iki şaşırtıyorsun Star. üçte iki bu da yansın. Tamam. Bir tane artı sekiz ver. Bir tane ver, deneyelim bari. Sağlık olsun lan, geçmeyeceğini biliyorduk. Denemiş olduk en azından. Yani ne zaman geçirdik ki şu demirci. Bunlar gene birazcık aramızdaki bir şeyler bir uyuşu da şu Star'la hiç uyuşmadı. Star var ya, Star. Aa. Neyse canlar, hemen şu leylaklarıdır, alpgülleridir, çan çiçekleridir bir pazara kurayım. Ondan sonra yeni farmımıza görüşürüz. Şöyle arkadaşım biri artı dokuz kırk ortalama yedi bana kurmuş. Birisi altı won doksan M kurmuş. Yani bu şekilde ilerliyor. Şurada bir sekiz on var. Sonra yükseliyor dokuz on, onları yüksel on onları yükseliyor. Biz bir bakalım, ilk başta şurada bir arttırmamız var diye bizim. Arttırma atalım bakalım. Belki güzel bir delicidir, kritiktir yakalarız. Geçmedi. Tabii ilk başta geçmesi lazım. Tabii değil mi? İlk başta geç, geçecek misin? Şöyle üç efsun yap, dört efsun yaptık. beşinciyi de atayım. Belki ona güzel bir şey gelir. Şöyle dostlar, bunu dört ona kurdum. Hani olur da giderse diye. Giderse gider. Gitmezse biz bunları artı, ben bunu artı basarım her türlü. Şöyle şeftalileri on beş M, şeftalileri dört M, leylakları on beş M, bunları da dört M. Şöyle bunları da beş buçuk M kurdum. Şu anda başka bir gelirimiz yok. Kutsama kartları falan var ama bunlar biriksin biraz daha. Bu pazarı kuralım. Yeni farmımıza şimdi geçiyoruz. Hemen geliyorum. Şöyle karakterimizi oluşturduk. kırk ort üstü yaptık. Umarım güzel bir dolunay, güzel bir K D P özellikle çok istiyorum. Çünkü K D P çıkarsa biliyorsunuz otuz beş level bir tane bedenselim var. Katta çar kastım, etkinlik çar yapacağım bir karakterim var. Ona vallahi şöyle bir kırk iki kırk üç ort gelirse ateşi değdiririz ona. Ateşte basarız element olarak. Çok tatlı, çok güzel olur. Yani zor şeyler mi? Tabii ki zor şeyler ama olmaz değil. Şöyle bir karakterimiz otuzuncu seviyeye ulaştığı zaman arkadaşlar tekrar kayda girer ve oyunumuza yani farmımıza başlarız. Umarım güzel bir şekilde olur. K D P mi dolunay mı? Orada görüşürüz bakalım. Devam edelim. Evet canlar, rahatsız olan arkadaşımız bize hatırlarsanız şu küpeyi hediye etmişti. Yani sürgünde işine yarar diye yirmi şeytan iki kat eşya düşürme. Teşekkür ederim kendisine. Biz de ona şunları vermiştik yani takılsın diye kendisi. Bir de şu küpeyi bize ödünç verecek. Bu da işte bizim şu anki farmımıza, otuz level farmımıza işimize yarayacak. Kendisine buradan tekrar teşekkür ederim. Hemen bir konuşayım, itemi alayım, tekrar yan görüşürüz. Şöyle arkadaşımızın bir tane demir kaskı varmış. Bize de beş tane şöyle bağlı efsun var sandıktan çıkan. Bunları atalım, belki güzel bir şey gelir. Ateş altı. Şöyle ben göstereyim, değiştirir büyük ihtimalle. Yani ne yazık ki güzel bir efsun gelmedi. Ateş bekledik ama sağlık olsun, en azından atmış olduk. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şu anda burası acayip bir şekilde boş. Bakın. Burada normalde böyle E T P çarları Okey seti kasan çallar full dolu olurdu. Çok acil otuza kasıp buradan şunu falan hepsini basalım. otuza kasıp burada dolunayın içinden geçmemiz lazım. Şunu yerden buldum. Bunu biz çıkardık. Güzel bir şey değil ama bunlar kalsın. Hepsini dokuza deneriz. Geçerse otuz kırk yani para kazandırır, her türlü işimize yarar. Şöyle şu an üzerimizde app de yok. Yan çardan bir elli app vardı. Onu alacağım. Ödünç artık yapacak bir şey yok. Para yatıramıyorum çünkü oyuna. Bakalım şu yirmi sekiz level olsun. Bakalım şu güzel küpemizi. Gümüş bileğimizde de yüz yirmi item düşürme var. Vallahi kardeşime tekrardan buradan çok teşekkür ederim. Bunlar çok önemli itemler. Bir de şöyle ben size şunu göstereyim. Üstüme almamışım sanırsam. Tamam. Şöyle iki tane eldiven var üste gelen arkadaşlar. otuz dakikalık. Onlar da yüzde elli arttırıyor bonusumuzu. Onlarla beraber bir saat içerisinde inşallah güzel bir itemler düşürürüz. Tabi bu farmı yirmi dört saat yapacağız. Bakalım otuz level olunca tekrar karşınıza geleceğim eldivenle beraber. Şöyle yan karakterimden de on iki won parayı alıyorum. Bu on iki won geçen video sizlere anlatmıştım. Ninja'mızı aldığımız itemlerin parası arkadaşlar. Şu iki tane app kuponu da ekstra olarak iki tane elli app kuponu almıştık. Onların app kuponunu buna kullanacağız artık. Yapacak bir şeyimiz yok çünkü app'im kalmadı. Ne yazık ki böyle bir şey gerekiyor. Hemen şöyle otomatik avımızı durduralım. Şu yeşim taşı küpeyi takalım. Bir saniye. Şunu atalım yere. Umarım güzel şanslı bir video olur bizim için. Şöyle elli app kuponuyla da ama kartı çevirelim beraber. Buradan iki günlük çıkarsa çok tatlı olur. on iki saat kötü geldi. Bir tane daha ver. on iki saat. Bir günümüzü çıkardı. Tamam, en azından on iki saat veriyor. Derken şom ağzımı açtım. altı saat. Buradan bize en az on sekiz saat varsa ana app yetmiyor. Neyse bunu da kullanmak zorundayız. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Çünkü bununla K D P farmı da yapacağız. Şanssızlık, yapacak bir şey yok. Çıkmayınca çıkmıyor. on iki saat daha çıktı. Bir tane daha çevirmemiz gerekiyor. Şimdiler bir gün falan çıkar. İyi, on iki saat çıktı bari. Şu yanma kartını aktif hale getireyim. otuz euro olunca arkadaşlar eldivenden sonra sizlere saatlik dilimlerde kaç tane dolunay düştüğünü ya da G B düştüğünü göstereceğim. Evet, şöyle otuz euro ulaştık. Şimdi iki tane daha dolunay ve bir tane dolunay, bir tane geyik boynuz yani düştü. Bakalım on bir üç ortalama. Şöyle durduralım. Bir depodan o otuz dakikalık eldiveni de alayım. Bu eldiveni de takayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet, süremizi başlattık. Bahsettiğim eldiven de şuydu. Şöyle ilk başta bir bakalım. Şu anda düşürme oranımız yüzde kaç? üç yüz yetmiş beş. Şunu bastığımız zaman da dört yüz yirmi beş oluyor. Bu bir, o, bir saatlik sürede bizim çok güzel işler yapmamız lazım. Haydi oğlum, inşallah şansın bol olur dedik. Şöyle başlattık. Şunları da basalım. Bir saatlik sürede ya da el, depo full dolunca arkadaşlar görüşürüz. Valla canlar, karar sizin. Şöyle göstereyim. bir saat yirmi dakika geçmiş ki iki tane eldivenle kullandık hani ekstra biliyorsunuz. Bu şekilde bir envanterle karşı karşıyayız. Şunun kara olanlara baktım, diğerlerine bakmadım ama size göstereyim. üç, on bir, yirmi dört, on beş, yedi, on üç, üç, on. Şunlarda bir şey var mı? Yok. Küpelerde belki bir yirmi şeytan, hala bir ümidim var. Bakın fark ediyorsanız ümidim her zaman var. Küpelere bakalım ilk başta. Haydi oğlum, on beş beceri. İş yapar mı? Yapar. Bence yapar. Şunu gördük mü? Bunu görmedik galiba. Hop. beş beceri, beş ortalama. Haydi oğlum be. yirmi üç ortalama. Tüh. Sağlık olsun. Şöyle bir saat otuz sekiz dakikamız daha var. Artık envanterde olunca ben sizlere o şekilde gösteririm.
Şu küpeleri falan yere atayım. Güzel on beş beceri gene kötü değil yani. Bir saatte. Şuradan sen bir tane düşürsek şöyle kırk ortalama falan, hatta otuz sekiz, otuz beş. O şekilde onlar bir de çok para eder. Bunlar atalımdan daha çok düşecek. Envanter. Buradan dolunaylar atmayacaktık ya. Başka var mı? Tamam. Bunları atalım arkadaşlar. Envanter dolunca tekrar karşınıza geleceğim. Ha bir de şunu söylemeyi unutmayın. Nasıl sizce yani düş, güzel düşüyor mu yani? Biz bir, bir saat yirmi dakikada zaten üç tanesi falan vardı. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bence okey ya. sekiz tane iyi. sekiz tane iyi ya. Güzel. Devam. Evet arkadaşlar yaklaşık birkaç saattir bilgisayar başında yokum. Zaten şimdi anlayacağım ben hemen size söyleyeyim. üç saattir bilgisayar başında yokum. Hiç yalan konuşmayalım burada. İnşallah envanter full dolmamıştır, üzülürüm. Dolmuş, çok üzüldüm valla. Bakayım. Allah'tan şurada görünürde. Aha bak DOLUNAY KILICI var. Hemen bakayım şuna bir. Durdurayım. Dışarı çıkmam gerekti ondan dolayı arkadaşlar. Bilgisayar başında değildim ama envanter en azından full dolmuş. O da on altı ortalama çıktı. Şöyle başlatalım. Umarım güzel bir yirmi üç ortalamayla başladık. on altı yirmi üç dedik. Güzel ortalamalar. on altı, on. İnme aşağısına. Daha aşağı inme. Sen bunlardan güzel bir efsun yakalayamayız. on iki ortalama verecek verecek. on sekiz ortalama dört zeka. yedi ortalama. Güzel bir efsun yok. Güzel efsun yok. Güzel efsun yok. Şu on beş beciden geçenkinden kalma. Şu ikisine bir sonra bakacağım. Öyle bir şeyler hissettim. Şunda güzel efsun yok. Şunlara bakalım. Yok. Güzel efsunlu bir kolyedir, küpedir yakalayamıyorsun. Karakterler birazcık sakat bu konuda. on ortalama, üç beceri, dokuz ortalama. Zaten bunlara bakmıştık. altı beceri, on sekiz ortalama. Ah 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 yirmi dokuz ortalama. otuz dokuz olsa deli para. otuz dokuz olsa son ikisi on ortalama, sekiz ortalama. Üzdü. Üzdü ama en azından hop dur ne yapıyorsun? En azından şunu öğrendik. İtem atıyor. Dolunay atıyor yani. Geçen sefer geldiğimizde hiç atmamıştı. Demek ki yirmi eşyalı küpenin çok avantajı var. Bunu öğrenmiş olduk. Hemen durduralım farmımızı. Şunları atalım. Şunları atalım. Ondan sonra envanter dolunay doldu mu artı basmaya gideceğiz. Sonra tekrar devam edeceğiz. Bu şekilde olacak. Ben hemen boşaltayım. Şunlar doldu mu size tekrar gösteririm. Bu şaka mı ya arkadaşlar? bir saat, bu bir buçuk saat vardı. kırk beş dakikada sıfır dolunay sıfır geyik boynuzu yay. Sadece şunları attı. Bir şunlara gideceğim artı dokuza deneyeceğim. Deneyeceğim. Yani olursa olur, olmazsa olmaz. Belki bunlar var diye atmıyor. Anlamadım yani. Çünkü uzun bir süre kırk beş dakikada bir tane atar hani. Bir tane atarsın. Bir şunlara bakalım. Güzel bir efsun. on ölümsüz var. Tabii ki gene. Şunlar bari bir E P'li M P'li çıksın. Neyse sorun yok. Arkadaşlar burada ben DOLUNAY KILICI kasarken de bir yandan da bakın diğer çarım da şurada mesela. Bunlarla da okey kartlarımı oynuyorum. En son sizlere toplu şekilde gösteririm. Şimdi bunu denemek için bir mavi bayrağa gitmek lazım. Paramız yok. Şundan birazcık para alayım. on iki won'u bu ara-, bu arada bunu aktardım çünkü ben karıştırdım. Bu seksen altı çarımız değil. Yani asıl Wayne çarımız değil. Ben parayı aktarayım. Mavilere gideyim. Artı basarken şunlara karşınıza gelirim.
Burasını bilenler de bilir arkadaşlar. Çok güzel para kazanmıştık burada Wayne'de. Eğer kırmızı bayrakta oynayan varsa tavsiye edeceğim yüzde yüz Wayne'le yapılması gereken. Hatta cumartesi günleri biliyorsunuz ki Ruby'de Wayne etkinliği var. yüzde yüz buraya gelin. Bunlardan anka şuş, anka kuşu ne? Anka kuşu şiş ve neydi o? Siyah yaprak hançer düşüyor ve çok fazla düşüyor. Mesela dolunay gibi değil böyle. Ben bir saatte üç, üç buçuk envanter falan net dolduruyordum. O yüzden burayı yüzde yüz tavsiye ediyorum. Hatta birazcık şans eseri düşer düşmez. Bana kırk üç ortama düşmüş hatırlıyorsanız. otuz iki ortalamalar, otuz beş ortalamalar, otuz yedi ortalamalar bir sürü hepsi havada uçuşmuştu. İzlemeyen varsa bakabilir Anka Kuşu ve Siyah Yaprak Hançer videosuna. Yani ben tavsiye ediyorum. Ben olsam gelirdim yani. Yeni başlayan bir arkadaş varsa net bir şekilde buraya gelsin. Birazcık şansı varsa her türlü parasını kazanır. Bilginiz olsun. Hemen mavi bayrakta bir tekrar bakarız. Geçecek mi geçmeyecek mi dolunaylarımız. Bakın bu arkadaş burada bırakmış A F K farmını. Şöyle iki tane yerde var. Alalım beraber bakalım. Birinciyi aldık. Şurada bir tane daha var. Başka var mı? Başka yok. Şöyle bakalım, on dört ortalama at gitsin. Buraya da atmayalım ya, basarız artı belki artı dokuz olur. Alalım bakalım, belki geçer. otuz M yirmi M para paradır. Lan para bitti oğlum, bu ne, ben gidiyorum köye. üç tane bastım sen hepsini yaktı. beşe para gitti. Gidiyorum, sen buradan alacağınız para ne? on, on beşe para alacağız şuradan, gidiyorum köyde dönerim. Ne gerek var, para vereceğiz oraya. Zengin edeceğiz düşman bayrağı. on bu da hiç geçirmiyor. üç tane artı altı yaptı. bir tane artı yedi yaptı. İkinci artı yedi yaptı. Üçüncüyü yaktı. Verdim artı sekizi yaktı. Bu da yaktı. Tamam gidelim bir. <laughs> Ya boşa geldik. Zaman kaybettim burada. on beş yirmi dakika kaybettim. Şunları da depoya koyayım. Şu abanoz küpeleri de sonra devam ederiz. Bir de biraz şanslıymışım yani. Demek ki şanssız falan olsam nane yedik. Dolunay falan düşmeyecek galiba. Benden dolunay alacak. O kadar. Yani bunun bir üstünden o. Şöyle gidelim tekrar. <coughs> Pardon, kusura bakmayın. Gidelim tekrar bakalım belirlerimizin süresini. Buradayken ben size göstereyim. kırk altı dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Umarım güzel bir dolunay. Yani ilk baş... Aa bu ne lan? Yak bedeli yüzde beş artırılmıştır diyor. İlk başta bir dolunay çıksın. Güzelini buluruz yani. İnşallah çıkarsa bulacağız güzelini de. Allah'a nazar değdi ya. kırk altı dakika bitti. Düşen üç tane dolunay sadece. Neyse şöyle durdurayım farmımızı. üç saatlik bir eldiven takalım. Yani iyi gidiyor dedik ya. İyi dediğimiz iki gün yaşamıyor harbiden. Şöyle umarım buradan güzel bir dolunay. Ortalamalı dolunay. Vallahi yani bu kadar şanssızlık bilmiyorum. Şunda küçük hissettim. beş ortalama. Şunda on bir ortalama ve bu da kötü ya, bu da kötü. on sekiz ortalama. Ben hissetmiştim bir şey çıkmadığını. Yani diyeceğim saldırı hızı bitti hani o yüzden mi yani farmımı yavaş kesiyoruz diyeceğim de. Bakayım şöyle bir beraber bakalım. Yo, farmı da gayet ideal kesiyoruz yani, görüyorsunuz. Kesiyor, kesmiyor değil. Şu arkadaş yoktu da aynı. K hani diyeceğim K S'den dolayı mı oluyor?
Yok, it drop atmıyor. Şuna bakalım beraber. Yok. Neyse kalsın bakalım bir saat daha, ona göre bir şekilde bir kaç peki bilmiyorum. Şu an çok şey kaldım. İtem ayarlarız en kötü. R S T'li buz şeyini alırız. Bir saat sonra bir görüşelim ya. Vallahi moral bozdu. Şöyle arkadaşlar farma bıraktık ama arkadaş sağ olsun gelmiş K S'ye koymuş. Ya büyük ihtimalle ben çekiyorum diye geldi koydu ama tabii ki WAYNE farmı yapıyoruz yani burada yapması daha güzel olur. Neyse şöyle elli üç dakika olmuş. İyi bari dolunay falan düşürmüş en azından. İlk başta bir küpelerimize bakalım. Küpelerimiz gene ayakkabılarımız her zamanki gibi. Efsun sus mu? Evet. Her zamanki gibi. Şöyle geyik boynuzu on dokuz ortalama. Dolunay on beceri. iki ortalama, dört ortalama yok. İstediğimizi daha alamadık. Yani bir otuz beş ortalama üstü de bizi kurtarır. Kurtarmayacak değil de zor gibi görünüyor. Ama bakalım. Devam. Daha var. Saatimiz var daha. Şöyle app almıştık ya, onu da göstereyim. Eskiden yani app yok diye oynayamadığım bir tane tombala vardı. Bir tane çevirdim. Gelmedi. Bakalım yirmi sekiz app. Çok zor gelme ihtimali ama deneyelim şansımızı. Hadi oğlum oyun. Bir tane şimşek, buz, toprak, ateş. Hadi be oğlum. Yap şovunu. Gelmedi. on altı sanırsam iki tane çevirebiliyor. Son ikiyi. Gene gelmedi. Ay, ay taşı geçtik mi lan ay taşını? Geçmedik. Şu an çok para etmiyor biliyorum ama dostlar en azından gene para ediyor. Bir tane çevirsek biz gelmez yani, onu ben biliyorum. O yüzden bir de şunları oynayalım bakalım. Çok markamda yok tabii ki ama hatta bu sonuncu aynen dört tane çok da bir şey gelmez. Şans simgesi altıgen. Dediğim gibi işte hep olmaması burada çok kötü oldu. Olsun. Bir tane daha şans simgesi verdi. Zaten on beş üç. Buradan güzel bir şey gelmez. Bakalım bir. Ateş, toprak kırk iki, otuz yedi, otuz beş toprak yok. Neyse yarın, yarın da oynayayım. App yok. App marka geçerse oynarız. En azından bir tane ay taşı aldık. O da kötü değil yani. Bir de şunu da göstereyim. Hani eğer videoyu izleyip de ihtiyacı olan varsa bir tane kutsamam var. Uygun atarım arkadaşlar. Hani böyle iki vonsa bir buçuk vona bir vona atarım. Bilginiz olsun. Ayıptır söylemesi ama ağzıma sokayım ya. Bu nedir ya? Bir açtım dedim ki of dedim sekiz saatte dedim bu kadar attı ama bir, bir saatte sekiz tane attı bir dedim. Demez olaydım ya. Nereden dedim o lafı? Püh. Zaman gitse geriye tek yapacağım şey onu dememek olur yani. O kadar mı şomazlı olur bir insan? Bu kadar mı kendisine nazarı geçer? Yok arkadaşlar. Bakın şuraya bakın. Yani elli bir dakika kalmış. üç saatlik eldivenden bir tane mi dolunay düşer sadece? Yok bir tane düştü pardon. Şu mu ne şu mu ne, ikisinden biri düştü. Şu düştü büyük ihtimalle. Yani bir buçuk iki saatte iki tane dolunay düşürmek nedir yani? Düşürme daha ile en azından umut verme hani. Valla acayip kötü geçiyor. Yemin ederim acayip kötü geçiyor. Bu yüzden ben ilk günle videosunu çekerken pek şey yapmamıştım ama yorumda gelince sizleri de kırmak istemiyorum yani. Zaten amacım burada sizlere güzel, eğlenceli, sizlerin güzel zamanlar geçirebileceğiniz video çıkarmak olduğu için bunu yapıyorum tabii ki ama bu da moral bozuyor yani. Bozmuyor değil. Sağlık olsun. Bir tane dolunay, bir tane geyik boynuza yakalasak yani iki tane birini yakalasak ona da okeyim. Ha bu arada on beş beceri para etmez mi? Eder. bir buçuk iki won belki eder ama Ben giyebileceğim bir şey istiyorum. Hani ileride onu kullanabileceğim, onunla belki üç, dört, beş ay kullanabileceğim bir dolunay ya da K D P istiyorum. Sağlık olsun, çıkmıyor, yapacak bir şey yok. Sonuçta biz burada şansımızı deniyoruz ama en azından dolunay atsın, çıkmasın. Ona bir şey demem de neyse, çok ağladım. Devam edelim. Şunlardan zaten güzel bir item de yakalayamıyoruz. Bunları bir daha kapacağım, moral bozuyor. Bunları da <coughs> ağlayacağım. Pardon, kusura bakmayın. Ağlayacağım şimdi bak burada. Haydi oğlum. Tüh. dört beceri ne lan? Neyse. Olsun olsun olsun. kırk dokuz dakika daha. kırk dokuz dakika daha direnelim. Şu eldiveni burada takar mıyım takmaz mıyım? Vallahi hiç anlatmayayım. Büyük ihtimalle takmam. Giderim K D P'ye bırakırım. Bu da bir on sekiz on dokuz saat mi on beş saat mi takılmış oluruz. Yani sizler de görüyorsunuz drop'u. Çok kötü atıyor. En azından K D P'de başlangıcı kitabı kasar. iki yüzlü iki yüzlü iki yüzlü zaten birazdan yatacağım. Yani o yüzden K D P daha mantıklı gibi geliyor. Bir kırk dokuz dakika daha takılalım. Olmaz demeyelim. Bir şansımızı deneyelim. kırk dokuz dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Haydi be oğlum oyun. Şöyle bir dice mice atalım. Belki şansımız döner yani, artık totemleri falan tutar olduk. Ha, şöyle atalım. Tamam, hani desin ki oyun burada aktif. Hani bu burada çalışıyor, bir şeyler yapıyor desin. Şu envanteri boşaltalım bakalım. kırk dokuz dakika sonra neler olacak. Şöyle son otuz beş dakika kala bir tane son kozum vardı. Onu devreye sokuyorum. Envanter dolmasın diye bunu bu kozu sokmamıştım devreye ama hak etti. Bu, bu dolunay kılıcı hak etti. Şuradan güzel bize bitki lazım oyunun. Bitkilerinden bol bol X P şey neyse düşürme şansı olan bize buradan item lazım. Bitki lazım daha doğrusu. Şu muydu? Bu neymiş? Bu değil. Şunu bir aktif hale getirelim. O hemen de aktif oldu ha. Tecrübeyi bunu da basalım. Durun bakalım altmış mı bir? Şurada bir tane var. Ulan yapar mısın? Son kozumuz da işlemedi. Nanay. Nanay olduk valla. En azından yeşil pot çıktı. Sen taktik buydu aslında. Doğru. Unuttum mu? Taktik buydu. Yeşil pot hani hızlı daha hızlı at. Anasını satayım. Evet canlar, bayağıdır bakmıyoruz. Şöyle bir saat falan oldu. O eldiven bitti. elli bir, kırk sekiz dakika var diyor. O eldiven bitti. Sonra bir tekrar üç saatlik daha taktım ama artık bu kadar farm yeter. Bakmadım ben de düşmüş mü? En son iki üç tane vardı geyik boynuzu ama ondan sonrasını hiç bakmadım. Ulan dedim bunlara bakmadım ben dedim nasıl kara oldu dedim, şüphelendim kendimden. Ulan iki yüz tane iki tane vardı, bir tane atmış. Kaç saatte? on beş dakikada bir tane atmış. Neyse bu kadar yeter arkadaşlar. Burası. Şunları da oynadım. Şöyle biriksin bunlar da. Şunlara bakalım ilk başta bir güzel efsun. Çıkmayacağını bildiğim halde bakıyorum ya. Bu da harbi helal olsun ya. Bunun için bir like atılır arkadaşlar. Destekleriniz vallahi çok önemli benim için. Bekliyorum. Like atarsanız, özellikle de abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden. Şuna bakalım. yirmi bir ortalama, dokuz ortalama ve son geyik boynuzu yayımıza bakıyoruz. Haydi oğlum güzel bir iki beceri. Aga be, bu ne be aga. Neyse dostlar, sağlık olsun, hiç önemli değil. Şimdi gidelim bir çarşımıza bakalım şu on beş beceri para eder mi? Etmez. Bir de şunu açalım mı? Bunları da açalım.
Var bir tane pot ver, bunu kullanırız birazdan. Tamam, bir pazara gidelim. on beş beceriye bakalım para ediyor mu etmiyor mu? Umarım bir buçuk iki won ediyordu en son. İnşallah ediyordur yani. Şöyle yan çarımıza geçtik çünkü ticaret camı bundaydı. Bir de gelmişken de pazarımıza bakalım tabii ki. bir won yüz kırk üç M. Çok iyi. Oha ben bu kadar... Ha, zehir gitmiş, leylaklar gitmiş, mavi şebnemler gitmiş. iki buçuk won. Vallahi bak şu an mutlu oldum. Başlangıcı kitapları şöyle mesela göstereyim. yüz elli beş tanesi elli beş M'e kurmuşum, ben gitmemiş. Sorun yok. Bir şu geyik boynuzu yayımıza beraber bakalım dostlarım. Sizlere daha çok zamanınızı almayayım. Şöyle geyik yazalım. Artı sıfır. Şöyle otuz iki ortalaması bile ne kadar çok para ediyor görüyorsunuz. otuz dört ortalama, otuz bir ortalama. Aa, işte bu moral bozdu. on yedi becerisi bir won, on sekiz becerisi bir won. Oo, abo, abo. Hiç para etmiyormuş. Sağlık olsun. Ama bunlar aslında mesela on sekiz beceri elli beş M çok ucuz ya. Hiç V S'lik yok mu bizim serverda? Aa, yirmi M ediyor. Nanay, nan, nanay. Olsun, olsun. Güzel farmdı. Ne kadar çıkmasa da ben yaparken zevk aldım. Yani video çekerken keyif aldım. Umarım sizler de video izlerken keyifli zamanlar, güzel vakitler geçirmişsinizdir. Sizden ricam eğer buraya kadar geldiyseniz abone olmanızı rica edeceğim. Desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim. bin iki yüz abone son iki kişi kaldı. Umarım şöyle bin iki yüz elli bin üç yüz olursak bu video, bu videoda çok çok harika olur. Tabi olmaz ama yani insan istiyor. Bir de varsa bir like'ınızı alırım. Teşekkür ederim. Şimdiden çekilişe katılmayan varsa da dediğim gibi hükümdar farmına yorum atarak da çekilişe katılmış olabilirsiniz. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben şimdi gideceğim. A D P farmına bırakacağım arkadaşlar. Yarın oradan devam edeceğiz. O zaman yarın görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.